Öncelikle başkanımız gerekli yerlere değindi. Gerekli şeyleri söyledi. Ee, biz bu ülkede e, uzun yıllar yaşayan e, oyuncular olarak biliyoruz ki bunları yine sulandırmaya çalışacaklar. Ama biz kendisine konuşmak istediğimiz söylediğin, söylediğimizde o kesinlikle konuşmamız, konuşmamamız gerektiğini, bunu da başka yere seçi, e, çekeceklerini söyledi. Ama biz onu dinlemek istemedik. Stadyumdan böyle gitmek istemedik. Çünkü bugün e, aldığımız sonuçtan dolayı utanıyoruz. Bunu tüm içtenliğimle, tüm samimiyetimle, bütün arkadaşlarım adına söylüyorum. Gerçekten utanıyoruz. Camianın verdiği emeğe, başkanımızın verdiği emeğe böyle yazık ettiğimiz için utanıyoruz. Ama rakip takım oyuncusunun penaltı pozisyon, penaltı dediği pozisyonda penaltı vermeyenler de umarım utanırlar. Biz e, içeride e, birbirimizle gerekli şeyleri konuştuk. Bundan sonra e, daha çok, daha sıkı birlikte olup, daha çok mücadele edip, ıslıklanan her oyuncu için daha fazla mücadele edip, ıslıklananın sadece o oyuncu olmadığını söylemek istiyorum camiaya. Herkesin etkilendiğini söylemek istiyorum. Tabii ki sinirliler, e, haklılar ama görüyorsunuz futbol beş dakikada iki bir oluyor. Bütün stadyum, bütün camia hep birlikte seviniyoruz. Oyunun devam ederken oyuncuyu ıslıklamanın gerçekten yararlı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sadece bireysel olarak onun ıslıklandığını düşünüyor herkes. Hepimiz etkileniyoruz. Haklılar. Dediğim gibi konuşmanın başında da gerçekten çok utanıyoruz aldığımız sonuçtan. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu işi biz buraya getirdik. Buradan da biz çıkaracağız. Yabancısı Türk'ü saat e, bu saate kadar içeride durup konuşmak istedi. Biz de emrivaki yapıp buraya geldik. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah lig sonunda şampiyon olacak taraf biziz.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
İyi geceler.
Açalım. Açalım orayı arkadaşlar.